Afiyet olsun.
Vallahi maşallah. Ne güzel aile oldunuz la.
Zor oldu ama başardık.
Aç bakayım ağzını. Aç. Ne oldu lan?
Sıcak.
Şş, yakışıklı. Sen hangi kulübü tutuyorsun bakayım?
Fenerbahçe.
Yani.
Ee, olur. Olur. Normal. O da neticede ha, ülkemizin güzide takımlarından biri.
Çocuğun üstüne gelme oğlum. Özgür bir ülke burası. Herkes istediği takımı tutar.
Aynen, hiç baskı yok.
Ya şeyden, stat'tan. Şimdi stat olsa mesela stat açılsın bir maça bakar.
Siz nasılsınız bu arada?
İyiyiz işte. Sadrettin'e üzüldük, çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Ama ben ümitliyim. Atlatacak inşallah.
Yani.
Adil'den haber var mı?
Hı hı. Yok dedim. Yine saklandı bir deli.
Oğlum çocuğun yanında niye küfür ediyorsun ya? Yapacağın işi.
Yuh. Yuh.
Ya bir tane ağzımdan kaçtı, kusura bakma.
Bak ablacığım, sen bu amcaya hiç uyuma, tamam? Bu böyle bir terbiyesiz bir insan. Boş ver.
Oo maşallah. Nazlar, cilveler başlamış.
Yaza düğün kısmetse. Temasta kalmaz bu iş.
<laughs> Bunun tuzunu mu unuttun atmayı? Koymayı mı unuttun? <laughs>
Bak bize. Kıydık nikah, mis gibi oturuyoruz işte.
Tabii ya. Flört neymiş? Basın nikaha geçin.
Biz arkadaşız yalnız.
Tabii tabii. Biz de Sefer'le kayınçoyuz zaten.
Kayınço sevdim bunu.
Güzel.
Kayınço.
Efendim?
İyi geceler Sema Hanım.
İyi geceler.
Uzun zamandır görüşemedik. Ee, ben sizi bir konu için rahatsız ettim. Müsait miydiniz?
Buyurun.
Sema Hanım, geçenlerde bir hastamız geldi. Ona da Alzheimer teşhisi konmuştu.
Evet.
Bir takım tetkiklerden sonra aynı belirtileri gösteren başka bir hastalık olduğunu anladık. Omurilikte sıvı birikmesi. O da geçici hafıza kayıpları ve baş ağrıları falan yapıyor. Ben açıkçası sizin için de böyle bir durumun gerçekleşmesinden korktum. Yani ümit ettim. Bakın ne olur hemen umutlanmanızı istemiyorum ama izin verirseniz bir kontrol etmek istiyorum.
Ee, ne diyorsunuz doktor bey? Gerçekten olabilir mi böyle bir şey?
Yani dediğim gibi hepsini tekrar inceledim. Yani açıkçası benzettim. İnşallah öyledir. Çünkü bir ameliyatta eskisinden daha sağlıklı bir hale dönüşebilirsiniz.
Tamam, ben o zaman e, yarın sabah geleyim. Hatta şimdi hemen geleyim ben.
Bence sabaha bekleyin.
Peki. Tamam, e, teşekkürler. İyi akşamlar.
Hayırdır?
<laughs> Ben belki Alzheimer olmayabilirmiş.
Ne?
Nasıl ya?
Ya yani sonuçların başka benzer bir hastalığa benziyormuş bir şekilde. Ya,
E, e, şahane hareket bu.
ya bir ihtimal dedi tabii, önce testler yapılacak filan.
Ben biliyordum. Ben sana demedim mi? Ben demedim mi dedem ha? Ben demedim mi?
Dedin dedem.
Dedim değil mi dedem?
Dedem dedin. Vallahi dedim, ben şahidim dedin.
Bir dakika ya, kadın kesin değil diyor.
Ama ben dedim dedem değil mi? Ben dedim yani.
Yok dedin, dedin dedem sen dedin onu, onu dedin.
Ya bir dakika, bir sakin olun.
Arkadaş, ister misin bir de Sadrettin uyansın? Lay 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 la lay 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 la lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Lay
lay lay lay lay lay lay lay lay lay. Lay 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 lay.
Sabah haber edin.
Merak etme, ilk iş.
Dedem sen nasıl konuşalım mı?
Eyvallah.
E, tamam, arabadayım ben.
Tamam.
Aga bak bu Adil Topal daha yeni başladı. Hiçbirimizin peşini bırakmayacak.
Ee?
E'si yarın öbür gün bana bir şey olursa...
Lan sen saçma sapan konuşma oğlum.
Oğlum yarın öbür gün bana bir şey olursa Sema da Anıl da sana emanet.
Lan oğlum olmaz öyle şey. Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Söz ver bana.
Nereden çıktık şimdi bu?
Lan oğlum söz ver.
Söz?
Ha? Cundalı Ali Kaptan'da da benim için bir tek atarsın.
Allah Allah!
Şaka lan şaka. Bak bu kıza üzme. Çok iyi kız. Bunun gibisini bir daha bulamazsın.
Yani şimdi niye böyle şeyler? Adamla moral mı bıraktın la akşam akşam?
Lan hadi yürü yürü.
Allah Allah.
Doktor müjdeyi patlatsın. Artık çocuğu da yaparız. Kaçarın yok.
Ya bir dur Sefer ya. Sana da bir şey söylemeye gelmiyor.
Bu nereden çıktı ya? Biz yalnız uyuyamayacağız herhalde.
Ya bırak kalsın, ben kıyamam ona. Siz Zülfikar'la ne konuştunuz?
Hiç.
Baba. Baba.
Allah'ım bugünleri de gösterdin ya bize.
Hadi iyi geceler.
Affedersiniz, benim az işim çıktı da.
Tamam. Ben de bir Songül'e bakayım.
Ne talihsiz kadınmışım ben ya. Ne kadar talihsizmişim. Ne var?
Songül. Bahri Bey şimdi çıktı. Aşağıda beraber bir kahve içelim ister misin? Bahri Bey gerçekten çok zor bir süreç atlatıyor. Herkesin sinirleri çok gergin biliyorsun.
Biz atlatmıyor muyuz hanımefendi? Ben atlatmıyor muyum? Onlarınki iki günde geçip gidiyor. Bizimki bir ömür sürüyor.
Ben sadece yardım etmek istedim.
Etme. Ablacığım lütfen yardım etme. Hem niye ediyorsun? Ne olarak üstüne ne vazife senin?
Hırsını benden çıkarmayacaksın inşallah. Ben üzüldün diye geldim yanına.
Gelme. Gelme. Cici annelik mi oynuyorsun bize? Alıştırma mı yapıyorsun buralarda?
Songül gerçekten saçmalıyorsun. Rica ederim kendine gel.
Misafirsen misafirliğini bileceksin.
Haklısın. Haklısın, kabahat bende.
Bir arzunuz var mıydı efendim?
Yok sağ ol kızım. Ya, Ümran, Despina Hanım nerede?
Despina Hanım çıktı Bahri Bey.
Nasıl çıktı?
Ben burada çok bile kaldım dedi. Bahri Bey'e bizzat kendim teşekkür ederim dedi, gitti.
Bir şey mi oldu yoksa?
Yani ben bilemiyorum ama çıkarken morali bayağı bozuktu.
Tamam kızım, tamam sen git evine söyle bıraksınlar seni.
Teşekkür ederim efendim.
Bahri Bey. Ne zamandır buradasınız siz?
Çok olmadı. Ama siz saatlerce çalıyor olsaydınız da hiç sesimi çıkarmadan dinlerdim. Sizi üzecek bir şey mi yaptım?
Yok hayır. Sakın aklınıza böyle bir şey getirmeyin.
Neden gittiniz o zaman?
Ben size yük olmak istemedim. Zaten derdiniz başınızdan aşkın.
Yük olmak ne demek Despina Hanım? Yoksa size bunu hissettiren bir şey mi oldu? Ya da biri bir densizlik mi yaptı?
Yok hayır. Kesinlikle öyle bir şey yok. Neticede ben o evde bir misafirdim.
Siz benim misafirim değil, başımın tacısınız. Hadi eşyalarınızı hazırlayın.
Bahri Bey, sizi kırmak istemiyorum ama bir müddet burada kalsam daha iyi olacak. En azından oğlunuz iyileşene kadar.
Peki, ısrar etmeyeceğim. Ama kapım her zaman açık. Artık orası sizin de eviniz.
Teşekkür ederim.
Ha, bu arada kapıya iki kişi bırakacağım. En ufak bir şey de haber edeceksiniz.
Tamam, merak etmeyin.
İzninizle.
Ben sizi geçireyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.